Evet arkadaşlar, bu bataryamızın modeli nikel metal hidrür batarya. Şöyle bakarsanız bakın, şu bizim araç içerisinde şu iki kutu birleştirdiğinizde buradaki hücrelerin tamamını birleştirip 150 voltluk bir akım elde ediyorsunuz. Şu anda bagaj içinde bulunan servis soket fişimiz yerinden çıkarılmış vaziyette. O yüzden şu yarısı 9 hücremiz ayrı, 11 hücremiz ayrı. Normalde burada toplamda 20 tane hücre var. Her biri 7.4 volt. Şu hücreler bütün. Her biri 7.4 volt. Bunların hepsini topladığımız zaman 150 voltluk bir batarya elde ediyoruz. Bağlantı olmadığı için şu yarıya kadar bakın, şöyle bir ölçü aletimizle de ölçersek biz bunu, ölçü aletimizle de ölçersek eksi kutup artı kutup şöyle yakından gösterelim. Şöyle bakın, bu eksi kutup artı kutup. Ne yapıyorum ben bunu bu şekilde buradan taktığım zaman bakın göster 7.4 volt her bir hücremiz. <clears throat> Bunların her biri böyle seri olarak bağlanmış. Eksi kutup artı kutup eksi artı bu şekilde yılan sarmalı gibi birbirine seri olarak bağlanmış. İlk 9 hücre bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hücre kendi arasında seri bağlanmış. Geriye kalan 11 hücre de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 hücre de <clears throat> kendi arasında seri bağlanmış. Bunların şu anda servis soket olmadığı için bunların her birisi yaklaşık olarak 70 volt civarında. Yani insan sağlığına zarar verecek bir voltaja sahip değil ama ikisi beraber birleştirildiğinde insan sağlığına zarar verecek bir voltaja ne yapıyor? 150 volta ulaşıyor. Böyle bakarsak ölçmeye devam edelim. Kaç volt oldu şöyle toplamda? Bakın 22 volt, 22.2, yani şu 3 hücreyi ölçmüş olduk. Yine şuradan devam edersek ölçmeye şöyle 5 hücremizi 37 volta ulaştık. Şöyle yine ikisi beraber seri bağlandı. Şöyle şöyle yaptığımızda 51 volt. Evet, toplamda şöyle, tabii bunlar arıza olarak bize geldiği için 51 volt. Şunu da çıkaralım şuradan. Evet. Şöyle toplam voltaja bakarsak bakın 66 volt arkadaşlar. Şu ilk 9 hücremizin toplamı 66 volt elektrik var burada. Buradan da bakarsak yine şu kısımdan da şöyle alırsak bakın buradan da şurası da ayrı bir grup. Burası da 71.8 yani 72 volt şu pillerin toplamı. Şuradan baktığımızda bakın şöyle şunu tuttuğumuzda şuradan herhangi bir voltaj alamıyorsunuz. Sıfır. Çünkü burayla bura birbirine bağlantılı değil. <clears throat> Bunlar nikel metal hidrür bataryalar arkadaşlar.
Bunların üzerinde bir sıcaklık sensörü var. Şu mavi hat dediğimiz şu sensör grubumuz bunlar. Batarya yönetim sistemine gidiyor. Batarya yönetim sistemine batarya hakkında bilgi veriyor. Hibrit araçlarda bunlar arkadaşlar, bu bataryanın yeri arka koltuğun altı. Oradan hibrit motora bağlanıyor. Biliyorsunuz hibrit motorlar karışık motorlar. Hem benzinli motorla hem benzinli motorla çalışıyor hem de batarya ile beraber elektrikli motorla çalışıyor. Şanzıman içerisinde bulunan bir elektrikli motora biz buradan ne yapıyoruz? Bu elektrik akımını veriyoruz. Aynı şekilde aracımız hem benzinli motorla hem de elektrik, bundan almış olduğu elektrik gücüyle çalışıyor. Frenleme ve ayağımızı gazdan çektiğimizde tekrar bu mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürüp bu bataryanın içerisine ne yapıyoruz? Depoluyoruz. Toplamda 150 voltluk bir enerji bize temin ediyor. Görmüş olduğunuz gibi hibrit bataryamızdan söktüğümüz tek hücremiz. Normalde bunlar 3.7 volt olur ama bunlar birleştirilmiş olduğu için şöyle bakın, bakarsanız 7.46 bir hücremizin voltajı. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Bakın şurada seri bağlantı, hepsi birbirine bağlanmış. Şuradan da araç şeyine nereye gidiyor? Bagajında servis soketine giden ucumuz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. İyi günler.